Merhaba arkadaşlar, ben Nabi Capar. Bugün sizlere USB multiboot, yani bir flash belleğe birden fazla işletim sistemini boot etmeyi göstereceğim. Bunun için öncelikle boot edeceğimiz işletim sistemlerin ISO dosyalarını hazır etmemiz gerekiyor. Ben Windows 7 32 bit ile Windows 8.1 64 bit ISO'sunu hazır ettim arkadaşlar. Siz de boot etmek istediğiniz işletim sistemlerinin ISO'larını hazır edin. Ve size vereceğim videonun altındaki linkten WinToFlash Professional 1.6 versiyonunu indirmeniz gerekiyor. Diğer eski versiyonlarında bu özelliği mevcut değil. Bu özellik yeni olarak gelmiştir. Dosyaları çıkarttıktan sonra WinToFlash exe dosyasını açıyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere daha önce WinToFlash menülerinde olmayan bir özellik eklendiğini görüyoruz. Multiboot USB Drive. Bu özellik adı altında biz multiboot yapma şansını yakalıyoruz. Buraya tıklayarak karşımıza çıkan menüde USB Drive, yani yüklemek istediğiniz flash belleği seçiniz diyor. Otomatikman geliyor zaten buraya. Eğer flash'ınız göremiyorsanız buradan yenile butona, refresh butonuna tıklayarak görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, yapmamız gereken çok kolay. <clears throat> Biz ISO dosyalarını buraya eklememiz gerekiyor. Nasıl ekleyeceğiz? Add butonuna tıklayarak sol tarafta gelen Windows 7, Vista, 8, 10 gibi vesaire diğer Linux işletim sistemlerini sol menüden seçerek gerekli ISO dosyalarını select deyip biz ilk önce Windows 7 yüklemeyi yapalım. Windows 7 ISO dosyasını seçtiğimiz zaman buraya otomatikmen ISO dosyasının name'ini, yani ismini alıyor. Bu şekilde güzel, böyle kalabilir. Add diyerek ilk işletim sistemimizi ekliyoruz. İkinci işletim sistemimizi de Windows 8.1 veya 8 olarak eklemek istiyorum ben. Dosyalarımızı tekrar, az önce Windows 7'yi seçmiştik. Şimdi ise Windows 8.1 64 biti seçiyoruz. Aç diyoruz. Yine ISO dosyasının name'ini aldı ama bu name biraz göze kötü gözüküyor. Biz bunu düzeltelim. Windows 8.1 64 bit. Buraya siz istediğinizi yazabilirsiniz ama genellikle kısa ve anlaşılır olmasını tavsiye ediyorum. Add diyoruz arkadaşlar. İkinci işletim sistemimiz de hazır. Bundan sonra yapmamız gereken sadece run deyip Evet, format drive, yani şu an flash belleğimiz formatlanıyor. Eğer flash belleğinizde önemli bilgileriniz varsa yedeklemeniz gerekiyor. Aksi takdirde bütün her şey silinecektir. Formatlama işlemi bittikten sonra gerekli dosyalar, ISO dosyaları boot edilerek flash belleğinize yüklenecektir. Ben şu an burada ileri alıyorum sizi bekletmemek adına. Evet arkadaşlar, format işlemi bittikten sonra görüyorsunuz ilk olarak Windows 7 Ultimate 32 bit ISO dosyasını yüklemeye başladı. Burası %100 olunca tamamen işlemimiz bitmiş olacaktır. Arkadaşlar, format işlemi, flash bellek format işlemi biraz uzun sürüyor. Lütfen acele etmeyiniz, bekleyiniz. Bu iş Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci ISO dosyasını da yüklemeyi bitirmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi finish yazısını gördükten sonra ok diyoruz. Kapatalım. Flash belleğimizin içerisine girdiğimiz zaman ISO S, yani Windows 7 ISO'su, Windows 8 ISO'sunun buraya geldiğini görüyorsunuz. Arkadaşlar bu kadardır anlatımım. Sorularınız olursa WhatsApp numaramı da videonun altına yazacağım. Oradan sorabilirsiniz. İyi günler.